Tek bir sırada kusursuz bir düzenle ilerleyen bu küçük canlılar ilk bakışta fare gibi görünseler de aslında değiller. Bunlar sivri burunlu fareler. Kemirgen değil, evrimsel olarak kedilere ve etçil memelilere daha yakın canlılardır. Bazı türleri yalnızca 2 gram ağırlığında ve 4 santimetre uzunluğundadır. Bu ölçülerle dünyanın bilinen en küçük memelisi ünvanını taşırlar. Yavruları doğduklarında neredeyse tamamen kördür. Dışarı çıktıklarında yolu kaybetmemek için önlerindeki kardeşlerinin kuyruğunu ısırarak ilerlerler. Bu davranış sayesinde tek sıra halinde adeta bir tren gibi hareket eder ve annelerini güvenle takip edebilirler. Tehlike hissettiklerinde ise insan kulağının zor algıladığı düşük frekanslı taramalı tüfek sesi çıkarırlar. Bu ses hızlı ve tehditkar bir uyarı sinyalidir. Tatlı görünümleri sizi yanıltmasın. Sivri burun fareler avlanmak için zehir kullanan tek memelilerdir. Isırıkları avlarını kısa sürede etkisiz hale getirir. Saatte 32 kilometre hıza ulaşabilir ve 90 santimetre sıçrayabilirler. Durum böyleyken tahıl değil, böcekler, çekirgeler ve hatta akreplerle beslenirler. Küçük boyutlarına rağmen doğanın en etkili avcılarından biridirler.